Ne demek sen beni kullandın? Ben böyle bir şey yapacak olsam seninle sevgili mi olurdum?
İşte sen zaten o yüzden benimle sevgili oldun. Mine'den, onlardan, babaannemden haber alabilmek için sen benimle sevgili oldun, beni kullandın.
Çıldıracağım artık. Gerçekten saçmalıyorsun. Benim bunu yapmam için seninle sevgili olmama gerek yoktu. Arkadaşım olsaydın da ben onlardan haber alırdım. Ki senin orada oturduğunu da, onları tanıdığını da ben bilmiyordum. Sonradan öğrendim.
İşte bu yalan.
Ee,
Yalan.
tamam. Tamam Burak. Mine benim kardeşim. Münevver de anneannem. Ama sana yemin ederim, sana aşık olduğumda haberim yoktu senin öyle bir bağlantın olduğunu. Yemin ederim.
Bu, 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 bu da yalan. Bu da yalan çünkü sen... Sen o yüzden soruyordun bana. Sen Mine'yi, babaannemi o yüzden soruyordun. Onlardan haber almak için soruyordun sen. Sırf Mine'den haber alabilmek için beni kullandın. Ben sizin aranızda bir araçtım sadece Yasemin. Ama benim anlamadığım bir şey var. Sen neden gidip Mine'yi oraya bıraktın? Neden sonra hiç görmeye gelmedin?
Gidemem.
Yok, hiçbir, hiçbir sorunun cevabını alamıyorum ben senden. Hala alamıyorum.